Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir şey so- söyleyeceğim. Ee, böyle bir iki aydır video çekemediğim için çok özür dilerim. Aslında video çekeceğim. Çekeceğim de çekemedim. Çünkü babam telefonu yasaklamıştı. Çok telefon telefondan video çektiğim için, telefonu çok baktığım için, çok oyun oynadığım için babam çok kızdı. Ondan dolayı da telefonu aldı. Mağazasına götürdü, iş yerine. He, ondan dolayı da ben hiç böyle bir iki aydır video çekemiyordum. Şimdi de telefonu getirdi. Artık böyle çok ol, çok oldu götüreli. Bir iki ay ya. Artık izin verdi ama sadece günde bir saat. Ben de şu an o bir saatlik hakkımı kullanıyorum. İşte böyle oynadım. Bugün de misafirler olacağı tuttu. Sesler geliyordur arkadan. Hep arkadaşlarım, kardeşim falan vardı. Ben de zar zor hemen kendimi attım odaya. Kilitledim kapıyı, oynadım. Neyse, az önce bir de çok kötü şey oldu arkadaşlar. Ben kayıttayım zannediyordum. Sonra kaydı kontrol etmeye bir baktım. Kayıtta değilmişim. beş dakikalık on dakikalık şey boşa gitti. Neyse biz oyuna başlayalım. Çok uzattım. Bu arada arkadaşlar e, Ağat Mahallesi'nde oturuyorsanız ya da Yeşilyurt BİM'i biliyorsanız oraya gidin. Oradan birçok şeyi satın alın. Ben size buradan sunayım Yeşilyurt BİM'i. Çok güzel bir yer. Yeşilyurt BİM'de kendi babam var, benim babam. Orada çalışıyor. İsterseniz oraya bir bakabilirsiniz. Çok güzel bir mağaza. Çalışanları dürüst, güzel. Böyle kötü değil. Baz, bazen gelebiliyor öyle kötü birileri. Ama e, genellikle çoğu hepsi Müslüman sayılır. Böyle bir iki kişi vardır aralarında anca. Böyle saflar, güzeller, temiz. Üstü başı güzel, güzel kişiler var. Ben size orayı sunayım, söyleyeyim. Tercih ederseniz size bağlı. Ben zorla göndermiyorum sizi oraya. Tercih sizde. Ondan dolayı güzel bir mağaza olduğu için size tercih sunuyorum. Oraya gidin, bir göz atın. Güzel mağaza, Yeşilyurt BİM. Belki gidenleriniz olmuştur.
Tamam, çok uzattım. Sessiz oldum. Konsant Ba- belki gidenleriniz olmuştur, bilenler vardır. Yine de ben size orayı tavsiye ederim. Neyse, konumuza dönelim. Arkadaşlar bugün Traffic Rider oynuyoruz. Ama oynayamıyorum. Heh, tamam. He, bu arada arkadaşlar yorumlara yazın en yüksek skorum kaç diye. Şurada sol üst köşede gösteriyor şeyimi. Neydi? Skorumu sağ, sol üst köşede. Sağ üst köşede de hızımı gösteriyor. Neyse ben konsantre olacağım. Sessizlik, ses, konsantre moduna geçiyorum arkadaşlar. Hemen ben bir kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bir motor aldım. C X diye C X diye bir motor. Dur okuyamadım. C X yedi yüz elli F'ymiş. Ya şu işte bu sarı olan. Ben bunun tabletli de vardı bu bende. Aşırı güzel bir şey. Hemen buna da bir eklemeler yapalım. Rengini ilk başta yapalım. Kırmızı olsun. Şu renk güzel. Bu siyah mı olsun? Oo, beyaz yakıştı lan. Evet arkadaşlar beyaz kalsın. Yok. Kırmızı iyi. Tamam. Son kararım. Bin. Hemen yolla. Hı, eldivenim en son böyleydi. Ama şimdi böyle. Şu üstte görürsünüz. Ben şuradan hemen şunları da bir yapayım. Heh. Böylece amblem Pokemon yapacağım arkadaşlar. Tabii Pokemon'u bulabilirsem. Çok uzun sürecek herhalde bu. Allah Allah. Pokemon, Pokemon'u geçtim mi ya? Pokemon'u. Yok, geçmedim herhalde. Heh. Geride. Tamam. Uygula. Ya ha, geriden gideyim. Uygula. Pokemon güzel. Seviyorum. Şuradan uygula. Sonuncuyu ne yapayım ya? Sonuncuyu.
Onu onu Pokemon yapacağım hadi. dört Pokemon bir arada. Hemen ileri diyelim. Sonsuzluk mod. Zaman zamana karşı açık değil, serbest, tamam. Sonsuz oynuyoruz. Tekrardan motorla. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Heh, vites daha var, bekle. Arkadaşlar ben vitesi otomatik yapıp geliyorum. Şu bekleyin. Otomatik yapıp geliyorum. Pardon, ma manuel yapıp geliyorum. Bak manuel olduğunda mesela arttırmadığımda en fazla yetmiş ile gidiyor mesela. Arttırdım. Hemen doksana çıkacak şimdi. Arttırdım. Sayın arkadaşlar, yorumlara yazın kaç vites arttırdım. Ben şu an oyundayken tam sayamıyorum. Çünkü böyle her zaman her şeye bakmak zorundayım. üç vites mi arttırmıştık herhalde, evet. Her bir tane. bir, iki, üç. üçte bakalım kaça kadar gidiyor. üçte üç yapmadık mı biz? üçte kaçla gidiyordu ya? Allah. Çok... Özür dilerim arkadaşlar reklamlar için. Önüme sürekli reklam çıkıyor. Ben de yapamıyorum. Şimdi bir vites arttırdık. Dur indireyim. Birinci vites dur. Birinci vitesle altmış ile gidiyor. İkinci vitesle doksana doksanla gidiyor. Üçüncü vitesle yirmi ile gidiyor. yüz yirmi yani. Dördüncü vites. Bakın dördüncüyü bastım. Aha, bayağı çıktı arkadaşlar. Dördüncü viteste. Dördüncü viteste zaten o zaman şey kırk ikiymiş. yüz kırk iki. Total hızı yüz kırk iki. Tamam o zaman. Boşuna dördüncü vites atmış. Dört vitesliymiş. Beş olsaydı. Heh, tamam, altınız varmış. Ha, dur.
Hemen at, attım şöyle dört vitesi. Atmama gerek kalmadı. Öldüm işte. Birinci vites, ikinci, üçüncü, dördüncü. Dört kere bastım bakalım. Bu arada en yüksek skorumu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çünkü skorlara bakamıyorum. Bak, bakmaya çalıştım. Hemen çarptım. Vitesi otomatik yapacağım arkadaşlar. İki dakika bekleyin gelin. Evet arkadaşlar, yaptım geldim. Şu motorun hız göstergesi var ya, onun sağındaki, sağ tarafındaki yerde gösteriyor böyle. Do kırmızı dokuza geliyor. dokuza geliyor, ondan sonra attırıyor. dokuza geliyor, attırıyor. Orada vites atmış oluyor. Motorun hız gösterme yerinden görebilirsiniz. Diyeceğim. Heh. Tamam, altını. Ben bu oyunu bir keresinde babam gelmişti. Sadece misafirlik misafirliğe gitmiştik o zaman. Bayağı kalabalıktı. Herkes telefona, çünkü tanıdıklarım, oradaki tanıdıklarımın hepsi genellikle telefona bakıyordu misafirlikte. Tanıdığım kadarıyla. Çok özür dilerim arkadaşlar. Az önce annem geldi. Bir şeyler oldu işte orada, bir şeyler yaşandı. Sizin için çok özür dilerim. Son üç el daha oynayıp bitiriyoruz videoyu. Çünkü çok uzun sürdü. Annem her annem de şey için geldi. Misafirlere ayıp olur oğlum falan filan diyor. Neyine o ayıp olacak anne dedim ben. Ayıp olur diyor hemen. Kaç kaç ot, yarım saattir gelmiyor dedim. Şu an videoya baktım. Bir de kayıtta on dakika vardı. Daha yirmi dakika olmuş işte. yirmi bir dakika, yirmi dakika mı ne? Annem diyor yarım saat. Anneler neden böyle? Mesela derste test testimi çözdüm. Mola verdim. Çıktım molaya. Hemen on mesela bir saat mola diyor. Daha yarım saat geçmeden molam bitti diyor arkadaşlar. Anneler neden böyle ya? Mesela benim annem ve çoğu tanıdığım kişinin annesi öyle mesela. Yarım, yarım saat diyor mesela, on beş dakika geçmeden hemen çağırıyor. Mesela Kurstan geliyorsun. Anne beş dakika diyorsun. Bir dakika bir, bir dakika geçmeden hadi gel, beş dakika geçti diyor. Bir, bize mi öyle geliyor yoksa annemiz mi doğru yanlış söylüyor? Of of. Kaç kere oynadım? Üç olmuş mudur ya? Neyse. Misafirler kalkmaya başladı herhalde. Ben gidiyoruz diye bir ses duydum. İnşallah oyundadır. Oyundaysa belki hemen bundan sonra bir video daha çekebilirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Ay olmadı.